Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. iki bin yirmi birin ilk gününden sesleniyorum sizlere. Hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Kötü bir iki bin yirmi yılı geçirdik. Evet, ben de farkındayım. Acısıyla tatlısıyla demeye dilim varmıyor çünkü bayağı bir korona dönemi, e, geçirdik de diyemiyorum. Hala geçirmeye devam ediyoruz o dönemi. Yine de söyleyeyim, acısıyla tatlısıyla bir yılı daha geride bıraktık. Umarız daha huzurlu, daha sağlıklı, daha umutlu, daha mutlu yıllara merhaba deriz diyorum. Ve tekrar hepinizin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi hiçbir slotta lige girmedim. Bunun nedeni arkadaşlar, ben O S M'den oldukça soğudum şu an. Yeni bir lige giresim hiç yok. Bu şans faktörü beni iyice deliye döndürdü. Dedim ya ben bir tek uzun bir süre boyunca sadece savaş gireceğim. Ekibimle anlaşacağım. Sadece bir slotumu savaş için tutacağım. Başka da bir lige girmeyi hiç düşünmüyorum şu an için. Gördüğünüz gibi zaten liglerim bomboş. Ha, yaşadığım şeylerden özet geçmem gerekirse, mesela elli baskıyla yeşil hakemde çok agresif çıkıp kırmızı kart yiyorum daha ilk dakikadan. O yetmezmiş gibi ertesi gün mavi hakeme agresif elli baskı çıkınca gene kırmızı yiyorum. Üst üste geliyor. Daha sonra yok efendim sarıya normal çıkıyorum, gene kırmızı geliyor. Hay dedim senin bana vereceğin şansa. Oynamıyorum ya dedim. Bıraktım ligleri de işte. Yeni lige de girmedim. Girmeyeceğim de bir süre zaten. Hiç yani video falan beklemeyin. Bir, bir nevi yani bir haber videosu oldu sizin için. Şayet bin abone sınırına ulaşmış olsaydım bunu Facebook gibi, WhatsApp gibi durum paylaşımı olarak YouTube'da yapabilirdim. Ancak o sınıra ulaşamadığım için dolayısıyla doğal olarak benden haber alamıyorsunuz videolar dışında. Şimdi yeni lige girmiyor, girmeyeceğim diyorum. Sadece savaş gireceğim. Ama şu dört tane boş yeri en azından videoda bir tane boş bırakmamak için gözünüz görsün diye en azından şöyle M P slotumda hadi bir tane lig başlatacağım. M P slotu ben şey yapıyorum. Hmm, Azerbaycan yapıyorum. Bakalım hedef altıları da almışlar. Tamam, Zira alalım.
Denediğim taktiklerden biraz da özet geçeyim. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Denediğim taktikler mesela, e, en sonki fikirlerimden. Eğer rakip açık bir oyun tercih ediyorsa, açık bir diziliş tercih ediyorsa dört üç üçte bekleri ileri çıkarıp kanat oynuyoruz. dört dört ikide paslı oynuyoruz. dört dört iki B, dört dört iki A paslı oynuyoruz. Rakip kapalı bir diziliş tercih edecekse dört üç üçte mesela paslı oynuyoruz. Herkes sabit ya da dört üç üç B'de orta saha forvete destek şeklinde. Eh, şöyle çok havada kalmasın. Ne dedim? Rakip kapalı diziliş oynuyorsa dört üç üç A'da herkes sabit paslı oyun giriyorum. Verimde alıyorum. Daha bir önceki savaşta deplasman olmama rağmen dörde on bir şut gibi bir güzel istatistik yakalamıştım. Ne oynadım? dört üç üç A koydum. Herkesi sabit bıraktım ve paslı oyun oynadım. ikiye neredeyse üçe katladım yani rakibi. Güzel bir verim aldım. dört üç üç B'de şöyle yapıyorum. Forvet'i destekle diyorum. Ancak riskli bir diziliş olduğu için eğer evimde değilsem kullanmamaya çalışıyorum. Deplasmanda dört üç üç A yapıp orta sahayı sabit bırakıyorum. Bir de başta ne dedim? Rakip açık diziliş kullanıyor ise bekleri ileri atıyorum ve kanat oynuyorum. En son bunda da yedi sıfır sekiz sıfır yendiğim seri olmuştu. Her ne kadar bota karşı da olsa gol atmak cidden yani zor bir şey. Şansa bağlı bir şey. Taktiğe de bağlı bir şey ama bu kadar şans faktörünün yanındaki taktik faktörünü konuşmak cidden bana çok gerekli gibi gelmiyor. Taktiğiniz ne kadar kötü olursa olsun, oyun size iyi bir şans yazarsa siz o maçı alırsınız zaten, hiç sıkıntı yok. Şimdi dört üç üç A'da böyle dedim. dört üç üç B'de rakip açık oynuyorsa hurra herkes ileri kanat oyunu demiştim ama yine riskli bir diziliş. Genelde dört üç üç A'yı tercih edip şöyle kullanıyorum dedim. Markaja hiç dokunmadım. Daima alan markajı. Offside tuzağımız. Rakip eğer kontra atak ya da uzun topsa offside'ı açıyorum. Değilse daima kapalı tutuyorum. Mücadele zaten herkes biliyor. Şimdi baskı, stil, tempoya gelelim. Burada en önemli sayımız şu stil sayısı arkadaşlar. Bu stil sayısı son zamanlarda fark ettiğim en önemli sayılardan biri. Hatta en önemli sayı demek daha doğru olur.
Bu sayıyı kadronuza göre ayarlayacaksınız. Mesela bakın. Ben burada yirmi sekiz M'yim. Diyelim ki Sumgayit'le maç yapacağım ben. Evet, şu transfer çılgınlığı etkinliği hayatımda gördüğüm en saçma etkinlik. Yani bu kadar zeki bir oyun yönetimi varken bize coin harcatmak için yok efendim altı tane oyuncuyu listeye koy. Yok efendim oyuncu satışı daha hızlı. E tamam şimdi güzel de dolu bir lige girdiğimiz zaman bu etkinlikte transfer listesinde adam kalmıyor. Şimdi yönetim bunu biliyor mu? Tabii ki biliyor, tabii ki öngörmüş. Zaten o yüzden sizi bu etkinliği getirip, ikide bir bu etkinliği getirip kaşife zorluyor. Kaşif demek ne? Her oyuncuyu on beş coin'e alabileceğiniz, oyunun işine yarayan bir şey, bir sistem. Otomatik olarak sizi buna yönlendiriyor. Ama adı da ne? Etkinlik. Neyse, bunları tartışmayacağım artık zaten. E, oyunun şans faktörü iyice abartmış, almış başını gidiyor, ona canım sıkkın. Onun hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Şimdi dört dört iki dedim. dört dört ikide herkesi sabit bırakıyoruz arkadaşlar. Ve paslı oyun oynuyoruz. Eğer rakip açık bir diziliş tercih ediyorsa. Mesela dört üç üçe karşı dört dört iki B oynuyoruz. Paslı oyun. dört dört iki A oynuyoruz. Paslı oyun. Ama rakip diyelim kapalı bir diziliş oldu. Yani dört beş bir, beş dört bir, beş üç iki gibi bir diziliş oldu. Burada da kaleyi görünce vura geçiyoruz dört dört iki B'de. Ama mümkün olduğunca orta sahası beş kişi olan rakibe dört dört iki kullanmayın diyorum ben. Özellikle dört dört iki A hiç kullanmayın. Doğru dürüst verim alamadığım bir, e, diziliş kombinasyonu oluyor bende. O yüzden önermiyorum. Şimdi stil demiştik. Stilimiz Sumgayit'e karşı mesela maç yapalım demiştim. Şimdi bu adama karşı benim dengeli oynamam sıkıntı yaratabilir. İster istemez bunu defansife çekmem lazım. Çünkü kadro kalitem rakibin kadro kalitesine göre düşük. Hatta bayağı düşük, galiba iki kat fark var. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın yirmi sekiz M, kırk iki M virgülleri atsak iki katta fark yokmuş. Aynen. iki kat fark yokmuş. iki kata biraz yakın fark var. Yine de defansif diye düşünüyorum. Şöyle bir as adamlarına bakalım. altmış dokuz, altmış sekiz, yetmiş üç, altmış üç. Bir de bizim adamlarımıza bakın. altmış dört, yetmiş bir, altmış dört, elli altı. Bizim hiç kalecimiz yok. Ama dengeli de oynanabilecek bir maçmış açıkçası. Tamam, dengeli diyelim hadi bu maç için. Şöyle geldik mesela ellide bıraktık. ellilerde ya da kırk dokuzda olur.
Baskımız ve tempomuz neye göre olacak? Tempoda şöyle bir şey fark ettim, hemen ondan bahsetmek istiyorum. Eğer tempoyu topa hakim ol bırakırsanız, yani şöyle kırk ve elli dokuz arası aralıktan bahsediyorum. Takımınız gol atmaktan çok topla oynamaya, topu kaptırmamaya çalışacaktır. Ve dikkat ettiyseniz topa hakim ol olduğunuz oyunlarda, maçlarda fazla gol atamazsınız. Bunun nedeni takımınızın gol atmaya uğraşmaması, topla oynamaya uğraşması. Yani eğer sizin için gol atmak önemliyse şöyle yüksek hızda paslaşmaya çekeceksiniz. Bu şekilde bir şey fark ettim. Ama eğer gol atmaktan çok yenilmeme odaklı oynayacaksanız topla oynayın. Bu şekilde. Baskınız yine stilinizle denk olacak. Mesela defansif oynadığınız bir oyunda baskıyı yüksek tutmanız sizin işinize yaramaz. Stiliniz defansifse çok çok dengeli bir baskı yapmanız lazım. Ya da stille denk olacak. Stil otuzlardaysa baskı da otuzlarda. Tempoda topa hakim ol ya da yüksek hızda paslaşma. Tek pasa gitmiyoruz. Yavaş oyun kura, oyunu geride tuta düşmüyoruz. Topa hakim ol, bırakıyoruz. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir süre, e, video çekemeyebilirim. Hem video çekecek ortam yok, vakit yok. Ayrıca O S M oynayacak istek de yok içimde. Sadece videoyu çekiyorum diye ben bu slota girdim. Zaten bu etkinlikte ben doğru dürüst bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. Bu kadar ilgisizlik varken üzerimde, millet kadro kasarken ben on dört oyuncuyla takımı batırırım yani bu gidişle. Ama yine de neler yapabileceğime bakacağım. Yeni fikirlerimi yavaş yavaş kadronun yettiğince denemeye çalışacağım ve vaktim olduğunda, ortam olduğunda sizlere bunları aktaracağım videolar çekmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni yılınızı tekrar en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım daha iyi bir yıl geçiririz. Cidden çok şey yaşandı iki bin yirmide. Umarım bunları geride bırakıp önümüze yepyeni bir sayfayla daha umutlu şeyler açılır diyorum ve videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. Maçlarınızda en büyük ihtiyacınız olan şeyden diliyorum. Bol şans.